Tatlım bak. Bunları böyle yaptım uçlarına. Şunları da yeni yaptım bak göstereyim. Daha eksikleri var ama şimdilik asık koydum orta yerde. Bak bunu da ben yaptım şu şu. Diğerlerine baka baka. Kendim denedim ve hepsini şu şekilde astım. Bugün buraları temizliyorlardı. Ben de bak şeyin önünü şöyle kenarından şöyle buraları temizledim. Ondan sonra buraları falan böyle düzenledim. Tertemiz oldu. Onları da böyle astım. Gelen geçen çok hoşuna gidiyor. Denedim ve başardım. Biliyorsun başarırım. Ama çok güzel oldular. Herkes çok hoşuna gidiyor. Herkes gelen geçen ona bakıyor. Çok tatlı tatlım. Hmm. Ivırlar ve zıvırlar. <laughs> Ay bak sana şunu göstereceğim. Nane diktim bir tane daha kocaman. Burada zaten petunyaları şöyle bir aldım. Parçalayıp. Bak ıtırımı açtım. Gördün mü? Melisalar burada. Diğer şunlar açıyorlar. Böyle kırmızı kırmızı. Zaten bunu biliyordum. Açmıştım naneler. Hepsi çok tatlı oldu hayatım. Şöyle uzaktan tekrar göstereyim sana. Böyle şey gibi gerçekten yatır gibi dolaşıyorum burada. <laughs> Çok güzel gözüküyorlar.